İş insanı Ali Bey, ünlü futbolcu <laughs> Hakan Bey, hepsi burada. Sedat Peker'den yeni bir tweet serisi geldi. Bakalım abi. Dursun, şurayı bir okuyalım. Esra demiş ki az önce de atmıştım ama gelmemiş sanırım. Ee, niyet ettim. <clears throat> Yerine millet bahçesi ve cami yapılacak olan Cebeci İnönü Stadı'nın yıkımına başlandı. Cami olmazsa olmaz. elli dört yıllık Cebeci İnönü Stadı yıkımına başlandı. Tarihi stadın yerine millet bahçesi ve cami yapılacak. AK Parti yönetimine hoş geldiniz arkadaş. <clears throat> Ya sen kimsin kimsin <laughs> demiş üç kere. Eyvallah, yüz bit için teşekkür ederim. Sedat Peker diyor ki: kıymetli dostlarım, seri tweetler halinde Esenyurt Belediyesi ile ilgili iki ayrı paylaşım yaptım. Buradaki amacım Esenyurt Belediyesi'nin bizim Süslü Süleyman'ın ve onu gelecekte Cumhurbaşkanı yapma düşüncesinde olan güç odaklarının bu bölgeyi merkezüs olarak kullana-, kullandıklarını anlatabilmek içindi. Süleyman Soylu Cumhurbaşkanlığı istiyor. Cumhurbaşkanı olacak. Esenyurt'u da bunun üst bölgesi yapmışlar diyor. Hala bir video yok. Geçen gün attığı tweette video çekmeyi ben de çok istiyorum ama maalesef kurallar vesaire diyerek bir süre daha video gelmeyeceğini sinyallerini verdi zaten Sedat Peker. Twitter'dan devam ediyor. Ama işte Twitter'da YouTube arasındaki erişimin çok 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 büyük bir farkı var. Yani Sedat Peker'in YouTube videosu çekerken her gün gündemde olmasıyla burada tweet atmasının arasında çok büyük farklar var. Bakalım devam edecek mi? Diyor ki: önemli olduğuna inandığım bir iki tane daha yolsuzluk konusuna değinip dünkü paylaşımda belirttiğim ciddi konulara geçeceğiz. Doncu Süleyman geliyor gelmekte olan diyor Süleyman Bey'e. E, moleküler biyolog demiş ki ulan tarikatçılar etrafımızı sarmış, Bixi bile tarikatçı, şaka şaka beni polisliğe alsınlar söyle dayını demiş. Cerrahiler pek öyle değil ya yani e, dünya tarafındaki işte, işte siyaset, cart curt falan pek onlarla alakalı değiller. Yani en azından dayım tarafı değil. Onu biliyorum. Kötü bir alışkanlıkları var mı? Var. Zikirde yanaklarına şiş falan sokuyorlar. <laughs> Keşke yapmasalar. Devam edelim. Ee, Esenyurt Bahaş Holding diye bir firma var. Bahaş Holding bir... Ya ulan var ya, küçükken annem beni Kur'an kursuna gönderirdi. İşte ama gerçekten küçükken, hani böyle sekiz yaşında dokuz yaşında falan. Orada da adım Bahadır diye. Bahadır da demek ki, gerçi yine Bahadır çok bulunan bir isim değil. Garip geliyordu çocuklara. Benimle hep dalga geçerlerdi. Bahaş derlerdi. Bahiş derlerdi. Bahşiş derlerdi. Bir keresinde o kadar sinirlenmiştim ki çocuğun birine saldırmıştım. Ya tabii ki orası da bizim sadece yazın gittiğimiz bir yerdi. Bizim mahallemiz değildi. üç dört kişi toplanıp beni dövmüşlerdi. Ağla, baharat yolu falan yapmışlardı. Ben de oturup ağlamıştım.
Ya aklımıza geldi Bahaş'ı görünce. <laughs> Bahattin'im. Esenyurt'ta Bahaş Holding diye bir firma var. Esenyurt Belediyesi ile anlaşıp Esenyurt'a kırk milyon lira değerinde hastane yaptılar. Karşılığında ise bugünkü piyasa değeri bir milyar lira olan devasa boyutlardaki sembol rezidansların yapıldığı arsayı hibe olarak aldılar. Eyvallah Şahin. Yani kıymetli kardeşlerim, bizlerin en az beş yüz milyon liralık değerini çaldılar. Şimdi anladınız mı mevzuyu? kırk milyon değerinde hastane yapılıyor. Atıyorum ki beş yüz milyon lira değerinde arsa alınıyor. Aradaki dört yüz altmış milyon lira ne oldu? Allah bereket versin. Oldu bir şeyler. Sorgulama götür. Yani kıymetli kardeşlerim, bizlerin en az beş yüz milyon liralık değerini çaldılar. Daha fazla ama ben masrafları çok yüksek tuttum. Bu Bahaş Holding amblemi şaha kalkmış at olan diğer Özyurtlar Holding'le beraber Meydan Ardışlı projesini de beraber yaptılar. Bu da binin çok üzerinde daireden oluşan devasa bir proje. Sizin de tahmin edeceğiniz üzere imar oyunları ile sizlerin milyarlarca lira hakkınızı çaldılar. Bunu artık şaşırmıyorsunuz ya da sizin için yeni bir bilgi değildir diye düşünüyorum. Çünkü şunu çok iyi biliyorum ki Sedat Peker buralara değer, değinmese de e, bunlar sadece burada olmuyor. Bunları sadece bu insanlar yapmıyor. Bu kesinlikle suçu hafifletmez bu arada. Ama ne paralarımız nerelere gitti Allah bilir. İnşallah yakında ortaya çıkacak. Süslü Süleyman ve onu Cumhurbaşkanı yapmak isteyen klik yeni kurulan bu ilçeyi finans sağlama yeri olarak kullanırken biraz sonra anlatacağım karanlık işlerini de buradan koordine ettiler diye iddia ediyor Sedat Peker. Bahaş Holding yüklenici firma olarak ee, Paşa Karadeniz'i görevlendirmiş olsa da tüm büyük projelerin sahipleri Bahaş Holding ve de iki ayrı Özyurtlar İnşaat Grubu'dur. Bununla alakalı tweet'i de geçen hafta okumuştuk. Süslü Süleyman'ın ekibinden olan eski belediye başkanı Ali Murat Alatepe, beni bütün Türkiye tanır, namuslu olduğumu bilir diyerek tweet paylaştığında ne acıdır ki sadece dört kişi retweet yapıp sekiz kişi beğeniyor. <laughs> Vatandaşımız da onların kim olduğunu çok iyi biliyor. Halkın çoğunluğunu oluşturan mağdur vatandaşlarımız asgari ücret acaba üç bin beş yüz lira olur mu diye beklerken bu harami yapısı yeni kurulan bu ilçeden milyarlarca doları ceplerine koyuyorlar. Kullandığı don parasını bile partisine ödettirecek kadar cimri olan Doncu Süleyman'ın bir önceki bir önceki oturduğu ev Ardışlı villalarındaydı. Yani Özyurtların villalarıydı. Yani Süslü Sülü'nün gizli kasası olan firma diyor. Süslü Sülü şu anda ise Kuzu gruba ait e, Spradon villalarında oturuyor. O projede normal villaların fiyatı yedi ya da sekiz milyon lira.
Yani şey beni çok gerçekten tebrik etmemiz gerekiyor bu insanları. Beni de çok şaşırtıyor açıkçası. AK Parti'ye yakınlaşan yahut AK Parti'nin içinde içine giren insanlar ki bunlar o yirmi yaşındaki benim gibi genç insanlar değil. Hani kırk yaşına kadar bir şeyler yapmış, normal bir hayat geçirmiş. AK Parti'ye yaklaşıyor ya da AK Parti'nin içine giriyor. Bir anda müthiş bir zenginlik geliyor. Subhanallah yani. Demek ki daha da bir AK Parti'ye girince daha da bir çalışmaya başlıyorlar. İşlerine artık dört kolla sarılıyorlar. Ya da Allah'ın hikmeti. Bereket varsa demek falan. yedi sekiz milyon liralık bir villa. Kuzu grubu hatırlarsınız, daha önce paylaşımlarımda Sadık Soylu üzerinden Süslü Süleyman'ın gizli kasası olduğunu anlatmıştım. Kıymetli dostlarım, ülkemiz tehlike altında olduğunda milli mücadele verebilmek için sivil halkı örgütlemek gerektiğinde halka silah dağıtarak sivil direniş oluşturma görevi Özel Harp Dairesi'ne aittir. Daha önceki adı Seferberlik Tetkik, Tetkik Kurulu'dur. Öncelikle bu tip yapıların var olması gerektiğine inanan, teşkilat-ı mahsusa ruhunu savunan bir kişiyim. Allah Allah! Şu ana kadar anlattıklarımın içinde en önemli bölüme geldik. Burada bakalım neler ortaya çıkacak. on iki on beş Temmuz'un hemen akabinde ülke genelinde demokrasi nöbetleri tutulurken Ağustos'un ilk haftasında Ekrem Gökçeker'den alınan Özyurtların bünyesinde olan Renault Beyaz Fluence marka arabayla Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nın arkasında karanlıkta bir sokakta D A P Otel'in arka tarafında, bakın yerini de veriyor yani hangi tarihte, nerede, nasıl bir araba, hepsini veriyor. Arabaya koyulan bir kasa Kalaşnikov silah İstanbul Balat'a gitti. Çok ciddi bir iddia çünkü on beş Temmuz döneminde sayısız silahın kaybolduğu resmi kaynaklarda da yazıyor. Bu araştırılması gereken, artık araştırılır mı pek sanmıyorum ama çok ciddi bir iddia. Bir kasa Kalaşnikov İstanbul Balat'a gitti. AK Parti İstanbul Gençlik Kolları Başkanı olan Taha Ayhan'ın yardımcısı olan Osman Tomakin'e teslim edildi. Osman Tomakin siyah Passat araçta silahları teslim almaya gitti. Tamam, siyah Passat varsa ben bu iddianın <laughs> doğruluğuna inandım. Bak, olay hiç ortada yokken iki saattir siyah Passat konuşuyoruz. <laughs> Tamam, demek ki doğru. Bu araç AK Parti Gençlik Kolları İl Başkanı'na tahsisli bir araçtı. Herhangi bir polis uygulamasına girmesin diye. Çünkü kasada bir e, şey bagajda bir kasa Kalaşnikov var ve bunların o, bu olayın olduğu iddia ediliyor. Osman Tomakin şu anda AK Parti İstanbul Gençlik Kolları Başkanı'dır. Silahları olduğu silahların olduğu kasa Esenyurt'tan gece yirmi üç otuz gibi yola çıktı.
Silahları getiren araç da Esenyurt AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Abdülsebur Soğanlı, Abdülsebur evet. Ve de on beş Temmuz Gazisi İçişleri Bakanlığı personeli Ahmet Onay vardı. Bu kişiye gazi olması dolayısıyla ben araba alıp hediye etmiştim. Kendisi Sayın Cumhurbaşkanımızın da sevdiği bir isimdir diyor. Yani <clears throat> tanımadığı bir adam değil. Ben adama araba hediye ettim. Cumhurbaşkanı'nın da bildiği, tanıdığı bir adam diyor. <clears throat> Kayıp silahlar. Silahlar Balat'ta Demir Kilise olarak bilinen Sveti Stefan Kilisesi'nin hizasındaki boş bir ara sokakta gece bir civarında siyah Passat'a yüklendi. Geri veriliyor. Boş bir ara sokak. Gece birde araba da belli. Yani aslında baktığın zaman bu bilgilerin doğruluğunun ya da yanlışlığına ulaşabilirliği çok basit. Kanıtlanabilirliği. Ama ne hikmettir ki iddialarla alakalı en ufak bir adım bile atılmıyor. Değişik. O zamanki Gençlik Kolları Başkanı Taha Ayhan şu anda İslam İşbirliği Teşkilatları Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapmaktadır. Süslü Süleyman, bu giden silahlar özel harp envanterine kayıtlı değiller. Devletin herhangi resmi bir birimine de kayıtlı değiller. Sen o tarihlerde Sosyal Çalışma ve Güvenlik Bakanlığı'ndaydın. on beş Temmuz'da kahramanlık rolleri oynarken T R T binası baskınına gittiğinde hepsinin elinde Kalaşnikov marka silahlar olan birçok sivil şahıs vardı. Bu silahlar da devlet envanterine kayıtlı değildi. on beş Temmuz'da T R T binasına baskına gidildiğinde bir sürü Kalaşnikovlu insan vardı. Silahlar da e, devlet envanterine kayıtlı değildi. Biraz önce anlattığım dağılımı senin tarafından koordine edilen hiçbir silah da devlet envanterine kayıtlı değil diyor, iddia ediyor. Yani bu Sedat Peker'in bugüne kadar ortaya attığı en büyük iddialardan birisi olabilir bu arada. Tabii ki dillendiriliyordu, tabii ki biliniyordu ama içeride olan, zamanda bu insanların yanında olan bir insandan tarih, saat, araba, plaka, marka, yer, sokak verilerek ortaya atılan bir iddia. Ciddi bir iddia anca. Ha, şaşırdım mı? Ha. Senin Cumhurbaşkanı olmanı planlayan arkandaki şaibeli organizasyonla on beş Temmuz sonrasında bu silahları dağıtmaya neden devam ettiniz? Öyle ya, bu silahları gerektiğinde dağıtma görevi Özel Harp Dairesi'ne ait. Sana bir fırsat veriyorum. Benim yalan söylediğimi kanıtlarsan bugüne kadar anlattığım her şeyin boşa çıkmasını kabul ediyorum. Şimdi bu çok net bir meydan okuma. Ve devletin elinde sınırsız bir güç var. Kamera kaydından tut araca, aracın plakası kimin üstüne kayıtlı, neye kayıtlı, Ahmet o gün neredeymiş, Mehmet o gün neredeymiş, telefon sinyali nereyi çekmiş, Mobeselerde o araba var mıymış, yok muymuş, silahlar kim, kim kayıtlı mı, kayıtsız mı, yalanlanabilir, doğrulanabilir.
Eğer hani Süleyman Soylu ya da işte hükümet tarafından insanlar çıkıp açıklama yapılıyorlardı ya, bu yalan, bu şöyle, bu böyle, buyurun elinizde bir şans var. Yalansa gösterin yalan olduğunu. İnsanlar da, vatandaş da buradan sonra desin ki aa bak Sedat Peker'in bu söylediği yalanmış. Demek ki bundan önce söyledikleri de yalan. Tekrar okuyorum. Sana bir fırsat veriyorum. Benim yalan söylediğimi kanıtlarsan bugüne kadar anlattığım her şeyin boşa çıkmasını kabul ediyorum. İsimlerini verdiğim bu kişilerin H T S kayıtları ve o güne ait MOBESE kayıtlarını kamuoyuna açıklayın. Açıklanır mı? Size söz veriyorum. Eğer doğru çıkmazsa bugüne kadar yaptığım tüm iddialarımın hepsinden de vazgeçeceğim. Daha önceki iddialarımın doğruluğu delillerle tespit, e, ispat edildiği halde. Ahmet Onay, sen şerefli bir adamsın. Bildiğin doğruları çık anlat diyor. Burada topu Ahmet Onay'a dağıtıyor. Sen şerefli bir adamsın diyor. Bildiğin doğruları çık anlat. Bu araba aldığı beyefendiydi değil mi Ahmet Bey? Evet. Sedat Peker'in araba aldığı Cumhurbaşkanı'nın da sevdiği bir isim. Ahmet Onay diyor ki sen şerefli bir adamsın. Çık bunların doğru olduğunu anlat. on beş Temmuz gazisi. Süslü Süleyman, FETÖ'cüler bu ülkenin en büyük düşmanı. Fakat senin de onlardan aşağıya kalır bir yanın yok diyor Sedat Peker. Aa, ne kadar çirkin söylemler bunlar. Ne kadar yakıştırılması zor insanın üzerine söylemler. Hiç tasvip de etmediğimiz hareketler. İnsanların milli ve dini duygularını tahrik edip iç savaş çıkarma amacının en büyük parçası on beş Temmuz sonrasında el altından birçok yapıya dağıttırdığım bu silahlardır demiş. <clears throat> Şimdi burada hem vatandaşı ilgilendiren bir kısım var. Hem ee, özel kuvvetleri ilgilendiren bir kısım var. Ya devleti ilgilendiren bir kısım var. Hem AK Parti içini ilgilendiren bir kısım var ki AK Parti'yi içerisinde kazanların kaynadığı AK Parti'ye yakın insanlar tarafından da söyleniyor. Süleyman Soylu Cumhurbaşkanı adayı olmaya gerçekten çalıştı mı? Bunun için neler yaptı? Bunu koy bir köşeye. Şu an partide Süleyman Soylu'yu istemeyen taraflar var. on beş milletvekilinin gidip Erdoğan'la Süleyman Soylu için görüştüğünü söyleyen e, iddialar var. Hatta bir şey yapılmazsa istifa edeceklerini söyledikleri iddia ediliyor. Ortaya bir de kayıp silah, dağıtılan silahlar mevzusu çıktı ki bu çok ciddi bir suçlama. Ama maalesef yani bu normal bir ülkede olmaz. Şimdi bakın bu iddialar doğru yahut yanlış. Ne gerekir? Ortada çok ciddi bir iddia var. Bu işleri bilen de birisi, hani Sedat Peker şey dedi yani suçu cami hocası işlemez. Suçu suçlu işler.
Sedat Peker de bir organize suç örgütünün lideri. Ne yaparsın? Soruşturma açarsın. Buradaki kanıtları getirirsin. İddiaları masaya yatırırsın. Dosya oluşturursun. Sorgularsın. Ona göre çıkar açıklamalar yapılır. Hatta soruşturmanın selameti için iddiaların, bu kadar ciddi iddiaların odağındaki insanlar kısa süreli de olsa istifa eder. Soruşturma sel- çünkü İçişleri Bakanı sen soruşturamazsın Sayın Savcı. Ama böyle bir şey oluyor mu? Olmuyor. Dosyayı kim açacak? Soruşturmayı kim yapacak? İzni kim verecek? Kim istifa edecek? E sistem nasıl işliyor? Bazı bilgiler, iddialar atılıyor ortaya. Halk bakıyor. Aa böyleymiş diyor. Ne bir yaptırım var, ne bir adım var. Adım olsa yaptırım olur mu? Yani dünyanın her yerinde suç olan bir işi bizim eski bakanımız yaptı biliyorsunuz. Kendi bakanlığına kendi şirketinden ürün satın aldı. Bunu hangi ülkeye giderseniz gidin anlatabilmenin herhangi bir mantıklı tarafı yok. Çünkü kendi şirketinden alıyorsun ve daha pahalıya alıyorsun. Ee, sonra bir de çıkıp şey iddia ediyorsun. Daha ucuza aldık diye iddia ediyorsun. Ne oldu? Bakanlıktan alındı. E tamam evet bakanlıktan alınması doğru hareket ama e e hani abi yargılanma falan, kamu ihale kanunu, denetleme yok. Öyle devam. Maalesef. İşin üzücü tarafı da bu. O yüzden de vatandaş diyor ki aa ne olacak ki? Yani evet bu bir bu kötü bir şey, bu bir suç. Evet tatsız ama aa, ne olacak ki? Ne yapacaklar ki? Hukuk. Hukuk arkadaşlar, hukuk. Mesela bu olmuyor. Benim bir tanıdığım Ali e, Cumhurbaşkanı ile alakalı işte ne işte bizi yazar kasayı daktilo zanneden bir adam yönetiyor diye tweet attığı için hakkında soruşturma açılıyor. <laughs> Garip ya, ne diyelim. Garip. Turkish Triangle e, demiş ki peki Bahadır, MİT'in içinden Sedat Peker'e yardım edildiğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Geçen Soylu'nun adamının balkonda hangi katta sigara içtiğine kadar infosunu vermişti. Bence işler daha da ciddileşecek bu iddialar derinleştikçe. Vallahi içerideki klikler hakkında, içerideki biz de iyice alıştık. İçerideki taraflar ve tarafların yaptıkları hakkında iddialar var. Ama bunlar çok götten sıkma portakal iddialar olduğu için burada dile getirmek istemiyorum ben. Çünkü mit. <laughs> Anladın mı? Mit çünkü. Ee, hani elimde bir şey olsun da öyle konuşayım isterim. Ama dediğin gibi iddialar var. Ki bu kadar ciddi bilgilere sahipse, kurum olarak yardım almıyorsa bile illaki içeriden bir bilgi akışı sağlanıyor. Hala içeride tanıdıkları adamları var demek ki yani. Diye düşünüyorum ben. <clears throat> Yani bir isti belli ya, çünkü hangi sokakta yaptığı, hangi arabayla gittiği, her şey A'sından Z'sine her şeyini biliyor. Derin analiz otuz bir. Anladın? Bu nedir abi?
Asıl mesele dolar, euro değil kardeşim. Biz Türk'üz, T L'miz var. Dolardan, eurodan.